Değerli dostlar, bugün Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir başka hadisi şerifini izah etmeye çalışacağız. Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de geçen bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Allah Teala'nın rızasının anne ve babayı hoşnut etmeye bağlı olduğunu, yine hadisi şerifin devamında Allah Teala'nın gazabını celbetmenin de anne ve babayı öfkelendirmek ve rahatsız etmeye bağlı olduğunu belirtmişlerdir. Bu hadisten hareketle bir başka hadisi şerife atıfta bulunacağız. Zayıf olduğu rivayet edilen ama hadis kaynaklarında da geçen anne ve babanın duasının peygamberlerin ümmetlerine yapmış olduğu dua gibidir buyuruyor Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadisten hareketle anne babaların, özellikle babaların evlatlarına ve bütün ümmeti Muhammed'in evlatlarına dua yapması Allah'ın yardımını, inayetini celbedecek. Çocuklarımızın hayır ve sağ selamete çıkabilmesi için şu ahir zamanda bu kadar karmaşık, bu kadar bela, musibetin gizli saklı geldiği bu dönemde evlatlarımızın korunması adına Allah'ın yardım ve inayetinin üzerimize celbedecektir. Anne ve baba olarak lütfen çocuklarımıza bol bol dua edelim. Hiçbir şey yapmıyorsak sadece dua etsek bile yeterli. Çünkü bir anne babanın çocuğuna güzel ahlaktan daha başka, daha güzel, daha büyük bir miras bırakabilme şansı yoktur. Bizler bu dünyadan göçüp gittiğimizde arkadan hayırla yad edilecek evlatları yetiştirebilmek istiyorsak, yetiştirmek istiyorsak, derdimiz bu ise lütfen anne ve babalar çocuklarınıza çok çok dua edin. Vesselam.